Merhaba arkadaşlar, parabolde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fx eşittir x kare artı m eksi beş x eksi dört m fonksiyonu simetri ekseni x eşittir dört olduğuna göre A C B üçgenin alanını bulunuz diyor. Arkadaşlar önce sim-, simetri ekseni yani tepe noktasının apsisine bakalım. Eksi b bölü iki a eksi m eksi beş bölü ikiyi neye eşitleyeceğim? dörde eşitleyeceğim. Eksi m artı beş neye eşittir? sekize eşittir. M'i kaç buldum arkadaşlar? Eksi üç. Fonksiyonda yerine yazarsam x kare eksi sekiz x artı on iki geldi arkadaşlar. Şimdi bu üçgenin tabanını biliyorum dört. Yüksekliğini bulmam lazım. Yüksekliği de C noktasının ordinatıdır. C noktasının apsisi dört ise x yerine dört yazdığımda ordinatında ne bulurum? Eksi dört bulurum. O zaman üçgenin alanı dört çarpı dört bölü ikiden sekiz gelir. Bir tüccar x T L'ye aldığı malı y T L'ye satmaktadır. Y eşittir eksi x kare artı yüz bir x artı dört yüz olduğuna göre tüccar en çok kaç T L kar elde edebilir? Y eksi x'in benim karım. Eksi x kare artı yüz bir x artı dört yüzden x'i çıkaracağım. Eksi x kare artı yüz x artı dört yüz oldu. Kolları nereye doğru arkadaşlar? Aşağı doğru. O zaman tepe noktası en büyük değerimi alır. Eksi yüz bölü iki çarpı eksi birden elli. E burada x gördüğüm yere elli yazarsam en çok iki bin dokuz yüz alır arkadaşlar. Duvara dayalı olan dikdörtgen şeklinde bir bahçe yapılacaktır. Bahçenin duvara dayalı olmayan üç kenarı altmış metre çitle çevrilecektir. Maksimum alan. Şimdi üç kenarı altmış metre çitle, çitle çevrilecek. O zaman buralara x x desem burası altmış eksi iki x'tir arkadaşlar. Alanı nasıl bulurum? X çarpı altmış eksi iki x. Çarptım. Eksi iki x kare artı altmış x geldi. Kolları aşağı doğru tepe noktası en büyük değerim alır. Tepe noktasının apsisini eksi b bölü iki a'dan buldum. Eksi altmış bölü iki çarpı eksi ikiden altmış bölü dörtten on beş gelir arkadaşlar. X yerine on beş yazdığımda da maksimum alanı ne kadar bulurum? dört yüz elli bulurum. Parabol ile doğrunun birbirine göre durumları. Eğer parabol ile doğru iki noktada kesişiyorsa delta büyüktür sıfır. Parabol ile doğru birbirine teğetse delta eşittir sıfır. Parabol ile doğru kesişmiyorsa delta küçüktür sıfır. Y eşittir mx eksi üç doğrusu ile y eşittir x kare eksi mx artı m artı bir parabolü teğet ise m kaçtır? Hemen ortak çözüm yapıyorum. Ne buluyorum? X kare eksi iki mx artı m artı dört eşittir sıfır. Deltası neye eşit olacak? sıfır eşit olacak. dört m kare eksi dört çarpı bir çarpı m artı dört sıfıra eşit olacak. dört m kare eksi dört m eksi on altı sıfır ise eksi b bölü a m'in alabileceği tek M'in alabileceği değerler toplamıdır. Yani dört, eksi eksi dört, dört bölü dörtten bir gelir arkadaşlar.
Fx eşittir x kare eksi sekiz x artı m artı bir fonksiyonun tepe noktası O x ekseni üzerinde ise m kaçtır? Şimdi tepe noktası O x ekseninin üzerinde ise arkadaşlar şurası değil mi? Tepe noktasının apsisini nasıl buluyoruz? Eksi b bölü iki a. sekiz bölü iki çarpı birden dört. Yani tepe noktasının apsisi dört ise x ekseni üzerinde olduğu için ordinatı nedir? sıfırdır. Hemen x yerine dört yazıp sıfır eşitlediğimde m'i kaç bulurum? on beş bulurum. Y eşittir ax kare eksi iki a eksi dört x artı k artı dördün tepe noktasının apsisi iki, ordinatı on olduğuna göre k kaçtır? Şimdi tepe noktasının apsisini eksi b bölü iki a'dan artı iki a eksi dört bölü iki a'yı neye eşitliyorum? ikiye eşitliyorum. iki a eksi dört dört a eşit. iki a eksi dört ise a'yı eksi iki buluyorum. Geliyorum fonksiyonda a yerine eksi iki yazdığım zaman şu şekilde bir denklem elde ediyorum. E, x yerine iki verdiğim zaman neye eşitleyeceğim? ona eşitleyeceğim. X yerine iki verip ona eşitlediğimde k'yı kaç buluyorum? Eksi iki buluyorum. Fx eşittir ax kare artı bx artı iki c. A artı b artı c'yi soruyor. Y eşittir a çarpı x eksi üç çarpı x eksi dörttür. X ekseni kestiği noktaları bilinen fonksiyonun denklemi. Şimdi a yerine sıfır, e, pardon x yerine sıfır, y yerine yirmi dört yazarsam a'yı ne bulurum arkadaşlar? iki. A yerine iki yazdığım zaman iki x kare eksi on dört x artı yirmi dört elde ediyorum. O zaman a iki, b eksi on dört, iki c yirmi dört ise c on iki ise bunların toplamı ne geldi? sıfır geldi. Y eşittir x kare eksi x artı m eksi bir parabolü ile y eşittir iki x eksi üç doğrusunun teğet olması için m kaç olmalıdır? Hemen bunları ortak çözüyorum. X kare eksi x artı m eksi biri iki x eksi üç eşitliyorum. X kare eksi üç x artı m artı iki eşittir sıfır. O zaman delta teğet olduğu için delta, deltası ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda. dokuz eksi dört çarpı bir çarpı m artı iki sıfır ise m'i kaç bulurum arkadaşlar? bir bölü dört. A B C dikdörtgeninde A B beş eksi x, B C iki x artı altı olduğuna göre alan A B C D'nin en büyük değeri. Arkadaşlar bu ikisinin çarpımı benim alanımı verir. Bu ikisinin çarpımı eksi iki x kare artı dört x artı otuzdur. Şimdi bunların kolları aşağı doğru olduğu için tepe noktası en büyük değerimi alır. Tepe noktasının apsisini eksi b bölü iki a ile buluruz. Eksi dört bölü iki çarpı eksi iki niye eşit olacak arkadaşlar? Yani ne bulacağım? bir bulacağım. O zaman tepe noktasının apsisini bir bulduktan sonra hemen yerine yazarsam, x yerine bir yazarsam y'yi ne bulurum arkadaşlar? otuz iki bulurum.
Burada direkt x yerine eksi bir yazıp eksi beşe eşitlersem a eksi b artı c'yi bulurum arkadaşlar. iki x kare artı mx artı m parabolü O x eksenini ikiye sıfır noktasında teğet olduğuna göre n kaçtır? Arkadaşlar teğet olduğuna göre ikiye sıfır noktası benim tepe noktamdır. Tepe noktasının apsisi eksi m bölü dördü ikiye eşitleyeceğim. Eksi m'i sekize eşitleyeceğim. M'i ne bulurum? Eksi sekiz bulurum. M yerine eksi sekiz yazdığımda iki x kare eksi sekiz x artı n olur arkadaşlar. X yerine iki yazıp sıfır eşitlediğimde de n'i kaç bulurum? sekiz bulurum. Şimdi x eksenini kestiği noktaları biliyorum. Biri sıfır, biri altı. Y eşittir a çarpı x eksi sıfır çarpı x eksi altı. Peki a'yı nasıl bulacağım arkadaşlar? Hemen şuraya. Şurası tepe noktası. Tepe noktası buraya iki eş parçaya ayırdı. üç üç ayırdı. Tepe noktasının apsisi üç ise ordinatı nedir arkadaşlar? dokuz. Y yerine dokuz yazıp x yerine üç yazdığımda a'yı bulurum arkadaşlar. A'yı ne bulurum? Eksi bir. O zaman y eşittir eksi bir x çarpı x eksi altı. F'de eksi ikiyi soruyor. X yerine eksi iki yazarsam eksi on altı gelir. Şimdi parabolünün O x eksenini nerelerde kesiyormuş? Eksi ikiye dört noktasında kesmektedir. Peki ben nasıl bulurum ee, tepe noktasının apsisi? Şu ikisinin toplamının yarısıdır. Yani dört ile eksi ikiyi topladım. Yarısı ne geldi arkadaşlar? bir. Bu nedir? Tepe noktasının dört ile eksi ikiyi toplayıp ikiye böldüm. Ne buldum? bir. Bu tepe noktasının apsisidir. Tepe noktasının apsisini nasıl buluyorum? M artı bir bölü ikiyi neye eşitliyorum? bire eşitliyorum. O zaman m artı bir eşittir iki ise m'i kaç buluyorum arkadaşlar? bir buluyorum. Fx eşittir mx eksi üç x kare fonksiyonun alabileceği en büyük değer beş olduğuna göre m kaçtır? Hemen eksi üç x kare artı mx denklemini yazdım. Tepe noktası eksi m bölü eksi altıdan m bölü altı. Demek ki bunun kolları aşağı doğru, en büyük değeri nedir arkadaşlar? beş ise tepe noktasının apsisi m bölü altı ise ordinatı ne olacak arkadaşlar? beş olacak. O zaman hemen x gördüğüm yere m bölü altı yapıp beşe eşitlediğimde m'i bir iki kök on beş bir de eksi iki kök on beş bulurum. Şimdi x eksenini teğet olan fonks fonksiyonun grafiği denklemini yazmak istiyorum. X eksenine teğet olan fonksiyon denklemi y eşittir. Bunun parabolün tepe noktası nedir arkadaşlar? bire sıfır. Hemen yazalım. Y eşittir a çarpı x eksi birin karesi artı sıfır. Tamam. A'yı nasıl bulacağım? Şu noktayı biliyorum. Bu nokta nedir? sıfıra iki noktası. Y yerine iki, x yerine sıfır yazdığımda a'yı ne bulurum arkadaşlar? iki bulurum.
Ee, A yerine iki yazdıktan sonra denklemimi elde ediyorum. Bana f'de üçü soruyor. X yerine üç yazdığımda ne gelir arkadaşlar? sekiz gelir. Fx eşittir üç x kare eksi altı x eksi k parabolünün minimum değeri beş olduğuna göre k. Minimum değeri şu kolları yukarıya doğru olduğu için tepe noktasıdır arkadaşlar. Tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a'dan altı bölü iki çarpı üçten bir bulurum tepe noktasının apsisi. Demek ki x yerine bir yazdığımda neye eşit olacak arkadaşlar? beşe eşit olacak. K'yı da ne bulurum buradan? Eksi sekiz bulurum. Şimdi arkadaşlar parabol fx eşittir x kare artı m artı bir x artı dokuz fonksiyonuna ait parabol O x eksenine pozitif tarafta teğet olduğuna göre. Şimdi önce teğet olduğuna göre ne yapacağız? Deltası ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak. M artı birin karesi eksi dört a bir c dokuz neye eşit olacak? sıfıra eşit olacak. Ee, M artı birin karesi otuz altı ise m artı birim altı ya da m artı birim eksi altıdır. Yani m'im ya beş ya da eksi yedidir. Arkadaşlar beşi mi alacağım, eksi yediyi mi alacağım? Şimdi pozitif tarafta teğet olduğuna göre tepe noktasının apsisi pozitif olmak zorunda. Yani eksi m artı bir bölü iki pozitif olmak zorunda. M yerine beş yazdığım zaman negatif olur. O zaman m yerine eksi yedi yazdığım zaman pozitif olacağı için m'im ne olur arkadaşlar? Eksi yedi olur.